Hoş geldin. Sedef ben. Yaklaşık üç yıldır yoga eğitmeniyim. Bugünkü seansta biraz daha ileri yaş için olacak. Çünkü her beden birbirinden farklı. Yaş ilerledikçe beden eğer çok alışkın değilse spora, yeni hareketleri yapmakta daha çok zorluk çekiyor. Bunun için aslında elli beş yaş, altmış yaş, kırk yaş, otuz yaş diye değerlendirmek pek doğru değil. Çünkü her beden ne kadar çalıştırıldığına bağlı olarak farklılık gösterebiliyor birbirinden. Ve yaşla aslında çok alakası olmasa da ülkemizde genel olarak sporun henüz çok normalleştirilmediği bir ortamda yaşadığımız için elli beş yaşa geldikten sonra ve devamında vücut giderek daha çok kas katı kesiliyor. Sanki yağlanmamış bir motor gibi hareket etmekte gitgide zorlaşıyor. O yüzden bugün ben genel ortalamaya göre elli beş yaş üstü diyorum. Fakat vücudunuz biraz daha kapalı olabilir göstereceğim pozlara veya biraz daha açık olabilir. Size çok basit gelebilir. O yüzden belki üç kademe yaparım. Şimdilik bugünkü hareketleri olabildiğince normal tutmaya çalıştım. İlk seanslarda zorlanmanız çok normal, fakat zorlanmanız iyi işaret, çalıştırmanız gerektiğine işaret ve başlamakta haklı olduğunuza işaret aslında. Gitgide hareketler daha kolay gelmeye başlayacaktır. O yüzden bir kere yapıp bırakmakla olmaz, devamlı yapmanızı öneriyorum. Çok daha fazla konuşmadan hareketlere geçelim. Son olarak söylemek istediğim bir şey, eğer elinizde bloklarınız varsa veya bu genişlikte yaklaşık dört parmak kalınlığında kitaplarınız veya yükseltici bazı e, ekipmanlarınız varsa onları yanınıza alabilirsiniz. Bu da benim kullanmayı sevdiğim bir alet, bir çeşit e, sünger. Decathlon'dan almıştım. Diz altına koymak için ideal çünkü diz hassas bir bölge. Bazı hareketlerde dizimize yüklenebiliyoruz. O yüzden bulursanız bundan almanızı öneririm veya benzerlerini. Şimdilik yastık da koyabilirsiniz diz altınıza. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle gözlerimizi kapatalım. Sırtımız dik. Sırtın dikliğini anlatmaya başlayacağım. Genel olarak e, sırtımızı dik tutmakta zorlanabiliyoruz bazen. Özellikle dümdüz bir yüzeye oturuyorsak. O yüzden size bu dediğim blok veya kitap veya herhangi ekipmanınızı altınıza almayı önereceğim. Böylece sırtımızı daha rahatlıkla dik tutabiliyor olacağız. Oturduk, ellerimizi dizlerimizin üstüne koyduk. Gözlerimizi kapattık. Nefeslerimizi burundan alacağız. Derin tutmaya çalışacağız, uzun tutmaya çalışacağız. Nefes almaya devam et. Ve yavaşça burnundan nefesini ver. Tekrar nefes alalım.
Tekrar burnundan nefes ver. Bunu yapmaya devam ederken ben şöyle kısa bir açıklamada bulunayım. Nefes almak çok önemli. Çünkü bazı hareketlerde vücudumuz o hareketle savaşırken eğer konsantrasyonumuzu beynimize, nefesimize odaklarsak daha kolay bir şekilde yapmamızı sağlıyor hareketleri. Çünkü beyin başka bir şeyle meşgul olmuş oluyor, o da nefesimiz oluyor ve o hareketi düşünmeden yapmaya çalışıyor bir çeşit. O yüzden hareketleri kolaylaştırmış oluyoruz. Bıraktık. Şimdi boynumuzdan başlayacağız. Ellerimi vücudumun sağ tarafında kenetledim. Sizin için sol taraf olabilir. Bir tarafında kenetledim ve ellerimin bulunduğu yere doğru başımı eğiyorum. Burada baş eğmek demek başı öne götürmek veya arkaya doğru götürmek değil. Sırtım, boynum omuriliklerimle aynı hizada kalıyor ve yavaşça kulağımı omzuma yaklaştırıyorum. Nefes alıp vereceğim. Yan taraftaki, diğer taraftaki açılmayı ve esnemeyi hissediyorum. Ne kadar boynumuz paslanmışsa bu hareket o kadar zor gelecek. Nefes al ve aldığın her nefesin hareketi rahatlattığını hissetmeye çalış. Nefes al tekrar. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes ver. Yavaşça boynu öne, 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 öne getir. Eller kalsın olduğu yerde. Tekrar bir derin nefes al. Boynu diğer tarafa doğru götür yavaşça. Tekrar kulağınla omzunun aynı hizada olduğunu almasına dikkat et. Kulak boyuna yaklaşıyor. Pardon. Kulağınla omzunun aynı hizada olmasına dikkat et. Kulak omza yaklaşacak. Geriye götürmüyorum başımı. Önde de bırakmıyorum. Olabildiğince omzumla aynı hizaya getirmeye çalışıyorum. Ve yavaşça ellerimi diğer tarafa aldım. Şimdi vücudumun diğer tarafındaki, yani boynumun diğer tarafındaki esnemeyi hissediyorum. Nefes aldım. Nefes verdim. Tekrar nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Boynumu öne getireceğim. Bekliyorum. Tekrar nefes alıp verirken ve yavaşça ellerimi boynumun arkasına kenetleyeceğim ve başımı yavaşça öne itiyorum. Çok yavaş. Bıraktım. Şimdi eller dizlerin üstüne geliyor ve omuzlarımı geriye alıyorum. Başımı da geriye doğru yavaşça çekiyorum. Nefes alacağım derin. Nefes vereceğim. Ve boynumu ileriye doğru itiyorum. Omuzlarımı tekrar geriye doğru.
Yavaşça bıraktım. Şimdi ayaklarımı kenetleyeceğim. Yani birazcık kalçamı açmak istiyorum. O yüzden tek ayağımı karşıya doğru uzattım. Sağ ayağımızı uzattığımızı varsayalım. Diğer bacağımı üstünden geçiriyorum. Ellerimi kenetledim. Dizimi karnıma doğru çekiyorum ve sırtımı dikleştiriyorum. Derin bir nefes alacağım. Nefes verirken biraz daha ileriye doğru gidip dizimi kavruyorum dirseğimle. Eğer olmuyorsa dizinizi sadece tutabilirsiniz. Diğer elle arkaya gidecek. Sırtım arkasında yerde duruyor. Şimdi yana döneceğim. Bu şekilde. Şimdi burada birinci yapmamız gereken şey sırtı yükseltmek, tavana doğru uzunlamasını hissetmek omurgalarımızın ve arkaya doğru dönüyorum. Nefes aldım. Nefes verdim. Tekrar nefes aldım. Nefes verdim. Eğer yapabilirseniz burada dirseğinizi dizinizin üstüne, dış kısmına da yerleştirebilirsiniz. Ve dirsek dizi itecek, diz dirseği itecek. Daha çok arkaya dönmeye çalışacağım. Derin bir nefes aldım. Yukarıya doğru uzadım. Nefes verirken arkaya doğru dönüyorum. Nefes aldım. Yukarıya uzuyorum. Nefes verdim arkaya. Tekrar nefes aldım. Nefes verdim. Son bir kez daha. Nefes verdim ileriye. Yavaşça bıraktım. Aynı şeyi diğer taraf için uygulayacağım. Bu sefer sağ ayağım sol dizimin üstünden geçti. Ellerimi kenetledim, dizimi yerleştirdim, sırtımı düzleştiriyorum ve yukarıya doğru uzadığımı hissediyorum. Karnım birazcık bacağıma doğru yaklaşıyor. Tekrar dediğim gibi eğer kavrayabiliyorsanız dirseğinizle dizinizi kavrayın. Diğer el sırtın arkasına geliyor, yerde duruyor. Nefes aldım, yukarıya doğru uzuyorum ve nefes verirken arkaya doğru dönüyorum. Nefes aldım, birazcık rahatlatıyorum vücudu, yukarıya doğru uzuyorum. Nefes verdim, arkaya doğru dönüyorum. Tekrar nefes aldım, uzadım. Nefes verdim arkaya. Tekrardan istiyorsanız dizin dış kısmına dirseğinizi yerleştirebilirsiniz ve dönmeye devam edebilirsiniz. Tekrar nefes al. Nefes ver. Bırak. Öne gel. Ayaklarımı bağdaş kurdum. Eller dirseklerin üstünde, sırt dik tekrar. Eğer altınıza koymak istiyorsanız, sırtınızı düz, düz tutmakta zorluk çekiyorsanız altınıza bir blok veya kitap koyabilirsiniz. Sırtımı yükselttim. Sabitim, oturdum. Eller omuzların üstünde, derin bir nefes aldım. Nefes verirken sağ tarafa dönüyorum. Nefes aldım sol. Nefes verdim sağ. Nefes aldım sol. Nefes verdim.
Güzelce dönüyorum. Burada kasmıyorum vücudumu, rahat bırakmaya çalışıyorum. Güzel bir esneme hareketi oluyor aslında. Hiçbir zorlama yok. Bir tarafta nefes al, diğer tarafta nefes ver. Ritmini istediğine göre ayarla, istediğin hızda, istiyorsan yavaşça başlayabilirsin. Bu sırada boynumu düz tutuyorum bir süre. Şimdi gözlerimi kapattım ve boynumda omuzlarımı takip ediyorum. Hareketi biraz daha sertleştireceğim. Bir tarafta nefes alıp diğer tarafta bütün nefesimi olduğu gibi hızlı bir şekilde vereceğim. Nefes aldım, verdim, aldım, verdim, aldım, verdim. Üç kere daha. Yavaşça bıraktım. Gözlerimi tekrar kapalı tutuyorum. Ve yavaşça açtım gözlerimi. Eller omuzlarda, arkaya doğru omuzlarımı çeviriyorum. Çevirebildiğim kadar aşağıya doğru itiyorum. Öne doğru itiyorum. Yukarıya doğru itiyorum. Omuzlar, dirsekler arkayı gösteriyor, yeri gösteriyor. Dirsekler ileriyi gösteriyor. Yukarıyı, arkayı, aşağıyı, ileri, yukarı, arkaya gitsin. Yere, ileriye, tekrar yavaşça bıraktım. Şimdi dizimi e, matımın üstüne koyacağım. Altıma da desteğimi alıyorum. Henüz desteğiniz yoksa yastığı da alabilirsiniz. Şimdi dört ayak üstündeyim. Burada desteğimi sağ dizimin altına koydum. Eller yerde, sol ayağımı iki elimin arasına yerleştireceğim. Burada gördüğünüz gibi doksan derece var. Alt bacakla üst bacak arasında. Diğer tarafta öyle, iki bacak arasında doksan derece var. Şimdi dengemi bulacağım. Ve yavaşça ellerimi yukarıya doğru kaldıracağım. Nefes alacağım, vereceğim. Ve bir sonraki nefes alışta omuzları aşağı ittikten sonra kollarımı açacağım ve bütün vücudumu sağ tarafa doğru döndüreceğim. Nefes vereceğim, eller yukarıda. Derin nefes al. Nefes verirken bu sefer diğer tarafa dönmeye çalışıyorum. Kollar yere paralel. Nefes aldım, eller yukarıda. Nefes verdim, diğer tarafa açıyorum. Tekrar nefes aldım, kollar yukarıda. Nefes verirken diğer tarafa.
Nefes aldım, kollar yukarı. Nefes verdim. Tekrar nefes aldım yukarıya. Nefes verdim, diğer tarafa döndüm. Ayağımı ileriye götürüyorum. Götürebildiğim kadar elimin altına bir kitap veya bir blok alıyorum. Ve sağ elimi yerleştiriyorum. Sağ diz yerde, sağ el avuç içi yerde. Nefes alacağım, nefes alacağım ve kalçamı olabildiğince mata yaklaştırmaya çalışıyorum. Dengemi bulmaya çalışacağım. Sağ elim bloğa olduğu kadar yaklaştı. Sol eli yukarıya doğru kaldırıyorum ve başımda elimi takip ediyor. Nefes aldım. Nefes verdim. Tekrar. Nefes verdim. Tekrar aldım. Nefes verdim. Bu sefer sol elim, avuç içim sağdaki bloğun üstüne geldi. Sağ elimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Nefes alıp vereceğim. Biraz zorlanıyor olabilirim. Eğer eli blokta tutmak burada çok zor geliyorsa dizinizi, dirseğinizi dizinizin üstüne yerleştirebilirsiniz. Kol yukarıda. Hatta kolu yavaşça aşağıya doğru indirip arkaya da bakabilirsiniz. Nefes aldım, verdim, elleri yere koydum. Sol ayak geriye gitti. Bu sefer desteği sol dizimin altına koyuyorum. Bloğu diğer tarafa getirdim. Ayağımı ileriye aldım. Tekrar doksan dereceye geldim. Kolları yukarıya kaldırdım. Omuzları aşağı aldım. Nefes alacağım. Nefes verirken kolları açıyorum ve vücudumun üstünü sol tarafa döndürüyorum. Nefes aldım yukarıda. Nefes verdim diğer taraf. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım. Nefes verdim. Aldım. Nefes verdim. Aldım. Nefes verdim. Tekrar. Nefes ver. Al. Nefes ver. Eller yerde, blok. Hemen sağ ayağımın yanına geldi. Sola yerleştirdim. Sol el matın üstünde, yani bloğun üstünde. Sağ elimi yukarıya doğru kaldırıyorum ve yukarıya bakıyorum. Dengede durmaya çalışıyorum. Tek dizin üstünde durmak biraz dengeyi bozabiliyor. O yüzden ellerimle öndeki yani öndeki ayağımı öndeki elim üstünde dengeyi ayarlamaya çalışıyorum. Nefes aldım, yukarı baktım ve nefes verdim. Tekrar nefes ver. Boynunu rahatlat, boynunu sıkıştırmamaya çalış ve nefesine odaklanmaya çalış.
Nefes verdim. Kolumu indirdim. Bu sefer sağ el sağ ayağın yanına geldi. Diğer eli yukarıya doğru kaldırdım. Tekrar bu sizi zorluyorsa diz dirseğinizi dizinizin üstüne yerleştirebilirsiniz. Elinizi arkaya doğru götürüp biraz daha arkaya doğru dönebilirsiniz. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Yavaşça ellerimi yerleştiriyorum. Desteği uzaklaştırdım. Dirsek dizlerimin üstündeyim ve avuç içlerimin üstündeyim. Birazcık sırtımızı esnetelim. Karnımı, göbek deliğimi matımın üstüne yerleştireceğim ve başımı yukarıya doğru itiyorum. Bu sırada kulaklarımla omuzlarımın arasında güzel bir mesafe var. Birbirinden uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştırıyorum. Yukarıya bakıyorum. Nefes verirken göbek deliğime bakacağım. Kar, sırtımı olabildiğince yuvarlayıp sanki tavana değdirmek istermişçesine yukarı ittiriyorum. Nefes alacağım. Göbek deliğim matıma yaklaştı. Yukarı bakıyorum. Nefes vereceğim. Göbek deliğime bakıyorum. Tekrar nefes alıyorum. Yukarı bak. Nefes ver göbek deliğine. Nefes al yukarı. Sırtına yaptığın masajı hissetmeye çalış. Tekrar yukarı. Nefes ver. Birazcık karnımızı ve kalçamızı çalıştıralım. Tekrar kalçayla dizler aynı hizada. Sağ ayağımı uzatacağım. Bacağım gergin ve ayak parmaklarımın üstünde duruyorum. İki kalçayı aynı hizaya getiriyorum. Ellerimin üstüne bastırıyorum ve topuğumu arkaya ittireceğim. Nefes alacağım, vereceğim. Kollarım yoruluyor burada. Nefes alıyorum, veriyorum ve karnımı da sıktım burada. Topuğumu itiyorum, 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 itiyorum. Nefes ver, bırak. Diğer ayak. Ayak parmaklarımı yerleştirdim. Topuğumu arkaya itiyorum, sırtımı yukarı itiyorum. Nefes aldım. Nefes veriyorum. Nefes aldım. Nefes veriyorum. Kollarım yanıyor. Bıraktım. Şimdi dizlerimi geriye götürdüm. Ve yavaşça karnımı matıma yerleştirdim. Göğsümü de matıma yerleştirdim. Önce bir iki saniye ara veriyorum. Bunun için eller yerde ve alnımı alt kolumun üstüne yerleştireceğim. Bir iki derin nefes alıyorum ve sırtımı çalıştıracağım.
Alt kolumu yerleştirdim. Birazcık dirsekleri göğse doğru çektim. Alt kol üst kol arasında doksan derece var. Elleri yerle, yere güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra kulaklarımla omuzlarımı birbirinden uzaklaştırıp ileriye bakıyorum. Nefes alacağım. İyice alt koluma bastırıyorum ki sırtımdaki gerilmeyi, sırtımdaki aktifleşmeyi hissedeyim. İyice ileriye doğru bakıyorum. Nefes aldım, nefes aldım, nefes aldım. Nefes vereceğim. Bıraktım göğsümü yere yerleştirdim. Kollarımı kalçamın orada birbirine kenetledim. İdeal olarak kollar gergin ve göğsümü mattan kaldırmaya çalışıyorum ve kollarımı ittiriyorum. Sakın kendini kasma bu hareketleri yaparken önce konforu bulmaya çalış ve sonra hareket yap. Derin nefes al. Hareketin kolay olduğuna kendini inandır. Ekstra bir gerginlik yükleme kaslarına. Rahatlamayı bul ve öyle yap hareketleri. Nefes al. Nefes ver, bırak. Tekrar yerleştirdim kolları. Demin yaptığım hareketi yapacağım. Aktif bir şekilde itiyorum kollarımı. Bir güç uyguluyorum. Bu da boynumu ve kafamı yukarıya doğru itiyor. Kulaklar omuzlardan uzaklaştı. Yukarı bakıyorum. Nefes alacağım. Nefes veriyorum. Sağ dizimi karnıma doğru çektim yan taraftan. Sol elimle sağ dizimi kavradım. Yavaşça diğer tarafa doğru dönüyorum. Diğer kolum vücuduma dik. Uzattım yan tarafa doğru ve başımla o elimi takip ediyorum. Rahatlamayı bul. Alt belimizi birazcık esnetiyoruz. Nefes al, nefes ver. Yavaşça gel ortaya. Tekrar deminki hareket. Baş yukarıya, alt koluma yüklendim. Uzaklaştırıyorum kulakları başı yukarı doğru. Sol dizi çektim kenara. Sağ elle sol dizimi yakaladım. Diğer kolumu da vücuduma dik bir şekilde yana doğru yatırdım. Başım da onu takip ediyor. Gözlerimi kapattım. Alt belimdeki esnemeyi hissediyorum. Nefes aldım, verdim. Tekrar yavaşça karnımın üstüne geleceğim. Ellerimi karnımın oraya yerleştirdim. Kaldırdım vücudumu. Dizlerimin üstündeyim. Sırtımı yukarı doğru ittiriyorum. Birazcık karnımı çalıştıracağım. Ve bıraktım. Dizleri kenarlara doğru açtım. Ayak parmakları birbirine yaklaştı. Çocuk pozu. Kollarımı ileriye itiyorum. İstiyorsan burada başının altına bloğunu koy.
Kolları uzat ve rahatlama pozu. Kalça topuklara doğru oturdu. Dizler V şeklinde kenarları gösterirken ayak parmakları birbirine değiyor, baş parmakları. Nefes al, ver. Blok koyduysan uzaklaştır. Kollarını da yanına al. Rahatlamayı hisset. Bu sırada omuriliklerinin arasında güzel bir mesafe geliyor. Nefes aldım, avuçlarımı yere yerleştirdim. Kalkıyorum mattan. Kollarımı yukarıya doğru kaldıracağım. Uzattım, uzattım, uzattım. Kolları yukarıya doğru, karnımı gerginleştirdim. Omuzlar aşağıda. Kollarımı indiriyorum aşağıya doğru. Bıraktım. Kollarımı tekrar yukarı kaldıracağım. Başımı takip ediyorum. Nefes veriyorum, indiriyorum. Nefes alacağım. Kollar yukarıya. Başım takip ediyor. Nefes verirken başımı da indiriyorum. Sırtımı birazcık kamburlaştırıyorum. Nefes alırken sırtımı dikleştiriyorum. Yukarı bakıyorum. Nefes veriyorum. Kamburlaştırdım tekrar. Açtım bütün derin nefesi, oksijeni vücuduma dolduruyorum. Ve bırakıyorum, rahatlatıyorum vücudumu. Kollarımı, ellerimi birbirine kenetledim. Avuç içlerimi ileriye doğru ittireceğim. Karnımı kamburlaştırdım tekrar. Nefes alırken avuç içleri yukarıya veya eller yukarıya. Nefes ver, indir kolları. Bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Zorlandığınız hareketlerin olması çok normal. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Birazcık ağrınız olursa bu normal. Vücut alışkın değildir. Birkaç yapıştan sonra da vücut bu hareketlere alışmaya başlayacaktır. Bir sonraki <laughs> seansta görüşmek üzere. Hoşçakalın.